Yok ağzı büyük.
Ağzı bir papağan.
Küçük. Az.
Oo bak sana ne geldi? Bak Rizeli geldi. Bak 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 motor geldi sana.
Tamam mı?
He.
Yusuf sana bir şarkı açayım mı?
Oğlum dil yapma yavşak. Rizel abi eyvallah de. Rizel abi eyvallah de.
Hiç iyi.
Eyvallah de.
Yusuf.
Eyvallah.
Adamsın. Bak dil yapma. Şş, yapma ayıp.
Yusuf sana bir şarkı açacağım. Söyler misin?
Evet.
Rizeli'yi takip edin de.
Hiç öyle takip
De yövmiye çıkmamış atın.
Şeydim ay dilemin
Nasıl?
Ben sana hangi şarkıyı açtım? Bak sana hangi şarkıyı açtım.
Kelimine.
O açtı, o açtı bak.
hasretine hasret ettim
Hiç
O açtı.
ay dilemin hesabını bana kes
Söylesene Yusuf.
Rizel eyvallah de.
ay dilemin.
İyi
Hoş geldin abi eyvallah kesine bak.
Elimde
Bak sana yine attı.
Şiir.
Yok live hesabımda o.
Şiir attı sana.
Bu kız, bu kız, bu yine.
Asa okus pokus mu yapayım?
Bu kız, evet.
Ha. Sen eğer bu kızı öpersen baba eve gelecek.
Öyle mi?
He, sen bu kızı öpersen baba eve gelecek. Öpeceksin mi?
Gelmesin eve.
Niye?
İşte.
Biz gidelim yanına.
yanımda yar olsun.
He?
Babam görüşüne gidelim.
Görüşüne gideriz. Ne ya, o eve gelsin.
Babam mı?
He baba eve gelsin. Biz niye gidelim ki?
Kız.
O eve gelsin.
Bebe.
He.
Allah kavuştursun.
Bak ne. <laughs> Öptün mü? Gelsin ya.
Hı hı.
<laughs> Vurun de vurun de.
Allah
Vurun vurun.
Yemeği çıkar artık.
Yemeğe çıkarak.
Dur oğlum ya anlaşma.
Bekle. Değiştirim.
Evet evet. D, Y, R, O ve X. O yüzden yana gidiyorum.
Karışmıyor.
Boş ver boş ver.
Geri gelelim.
Boş ver boş ver.
Geri gelelim.
Ha boş ver onu boş ver.
Sonra olmaz.
Bak seni yeni ya Yusuf.
Nasıl eğlenelim lan?
Vallahi seni yeni.
Yani bu.
Seni yeniymiş bak önde. Ece ağlıyormuş gibi yap.
Ben geçiyorum seni.
Ece ağlıyormuş gibi yapsana.
Ama yapamıyorum ki üzülür. Böyle yapayım dur.
Bak ağlıyor Yusuf. Sen öpmeden ağlıyor.
Sen öpmedin diye Yusuf.
Günah.
Yusuf.
Tavuk geldi.
Tavuğu boş ver oğlum, kız ağlıyor sen tavuk deyin ya.
Vallahi üzüldüm Yusuf.
Ne?
Yusuf çok üzüldüm ama.
Bekleyin senin de.
Bunu boş ver, bunu boş ver. Ece senin kirpiklerini takma mı?
Kirpiklerim mi? Aa.
He. Bak bununki de karılarınki gibi uzun, ara sıra şaşırıyorum diyorum niye böyle.
Bakayım.
Dur.
Vallahi vallahi bir şey söyleyeyim mi? Birçok kızın isteyeceği kirpik ha.
Gözünü kap.
Maşallah.
Şey şuraya bak. Kafanı çevir.
Gözüküyor gözüküyor bayağı.
Aç. Aç gözünü aç.
Bayağı şey gibi bir şey mi? Liftingli gibi.
<laughs> Yusuf gözlerin güzel ha maşallah.
Gözlerini verek mi buna?
Yok.
Niye?
Niye? Senin gibi kirpiklerim olmasın mı?
Evet, gözlerim bu olsun.
Bunun gözleri yeşil, bununki senin olsun.
İstersen senin olsun. Maşallah.
Bak yeneceğiz, bak şimdi yeneceğiz.
Al.
Dur yeneceğiz. Ne yedin? Gözlerini mi vereyim? <laughs> Gözlerini vereyim.
Ya kurban olurum. Benimkiler senin olsun.
Ah.
Ah, ben ağladım.
Yok sen ağlamadın, o ağladı.
Sen kazandın. Sen ben ağladım.
O ağladı o.
Ben ağladım.
Ben ağladım.
Biz gidik de.
Ben kazandım, sen ağladın.
He.
Evet, tebrik ederim.
Biz gidik de, biz gidik de.
Biz gidik.
Görüşürüz de.
Tamam biz de gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevin mi sen bunu?
Öpüyorum seni Yusuf.
Sevmin mi?
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> O de.
Koridor.
Kızın mı?
Evet.
<laughs> Tamam. Nereye?